Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Poppy Playtime Chapter üçte Miss Delight diye dans eden bir kadın var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Durmadan böyle korkunç danslar yapıyor. Bugün onu okul otobüsünde drone yakalayacağız. Evet arkadaşlar, Miss Delight'ı bugün drone kameralarıyla yakalayacağız. Video başlamadan önce şu an videoyu izlersen hemen aşağı taraftan video like at ve kanala abone olmayı unutma. Hadi o zaman Miss Delight'ı drone yakalayalım. Evet arkadaşlar, drone'umu havaya kaldırdım gördüğünüz gibi ve Miss Delight'ı bu ormanda arkadaşlar, bu gerçek hayatta onu drone yakalamaya çalışacağız. Şimdi gördüğünüz gibi böyle yeşillik bir yerdeyiz ve ben oyun parkına geldim arkadaşlar. Bakın burada bir oyun parkı var gördüğünüz gibi ve bu oyun parkında Miss Delight'ı yakalamaya çalışacağız. Bakın önümde kocaman bir oyun parkı var arkadaşlar. Ben şuradaki kaydıraktan var ya çok kaydım arkadaşlar. O kadar çok kaydım ki. Evet, şimdi orada bir şey var sanki ya. Bir dakika, orada bir şey mi gördüm arkadaşlar ben? Sanki orada bir şey gördüm. Bu ne ya? Arkadaşlar ben bu bankın üstüne bakın. Görüyor musunuz? O bankın üstünde bir sürü kıyafet var. Sanırım Miss Delight'ın kıyafetleri. Bir dakika, sanırım Miss Delight'ın kıyafetleri olabilir arkadaşlar. Şöyle biraz etrafa böyle bakalım arkadaşlar. Bu etrafta bir yerde Miss Delight'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Dans eden bir kadın göreceksiniz. Dans eden bir kadın görürseniz anlayın ki o Miss Delight'tır. Şöyle etrafa bakalım bir. Arkadaşlar oyun parkının dibindeyim ama Miss Delight yok ya. Şöyle bir etrafa bakayım ya. Ya ben yine de bir gözümden falan kaçabilir arkadaşlar bu arada. Şöyle bir etrafa bakalım. Miss Delight neredesin? Miss Delight. Arkadaşlar onun ismi Miss Delight. Şöyle bir etrafa bakınacağım arkadaşlar. Şöyle bir de bu, bu taraflara bakalım arkadaşlar. Belki burada görebiliriz. Bakın burada yürüyen insanlar var. Orman var. Kocaman ormanlar var arkadaşlar. Ama onu görmem lazım. Aa, bak bak bak. Orada biri var. Arkadaşlar orada biri var. Gördünüz mü? Kır, sarı saçlı biri var. Bakın işte o Miss Delight. Bakın onu yakaladık. Evet evet. O mu? Bakayım bir. Evet gerçekten o. Arkadaşlar o. Bakın Miss Delight. Görüyor musunuz? Oha, şuna bakın, Miss Delight'a bakın arkadaşlar. Gözlerime inanamıyorum. Orada duruyor bakın. Oha, gerçekten oymuş ya. Neyse onu takip edeceğim şimdi arkadaşlar. Bakın bir yere doğru gidiyor. Birinden kaçıyor herhalde şu anda. Acaba kimden kaçıyor? Yoksa yoksa Catnap'ten mi kaçıyor arkadaşlar? Catnap'ten de kaçıyor olabilir. Neyse onu takip edeceğim ben. Şöyle bir etrafa bakayım. Catnap falan var mı acaba burada ya? Catnap. Evet arkadaşlar, Miss Delight. Gördüğünüz gibi bir yere doğru gidiyor bakın. Nereye gidiyor acaba ya? Biz bunu gizlice bir takip edelim arkadaşlar ya. Evet, biz bunu gizlice bir takip edelim şöyle. Miss Delight nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bu taraf ne tarafa gidecek ya? Bak elinde de bir şey var, görüyor musun? Elinde sopa var. Arkadaşlar elinde sopa var, sopa. Elinde kocaman bir sopa var ya. Gözlerime inanamıyorum. Elinde kocaman şöyle bir sopa var arkadaşlar. Evet şimdi gidiyor. Sanırım oyun parkına gidecek. Evet, oyun parkına gidecek arkadaşlar. Oyun parkına doğru gidebilir. Onu takip edelim mi arkadaşlar? Hadi gelin onu takip edelim. Çünkü onu gözümden kaçıramam. Onu kaçırırsam onu bir daha bulamam. Bakın Dans eden kız. Lanetli kız. Miss Delight arkadaşlar. Aa, orada bir orada bir köpek var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Köpek yoksa Miss Delight'a mı saldıracak? Bakın orada bir köpek var. Görüyor musunuz? Köpeğe doğru gidiyor. Evet arkadaşlar. Köpeğe doğru gidiyor. Yoksa köpeğe bir şeyler mi yapacak? Yoksa köpeğe bir kötü bir şey mi yapacak arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Neyse. Gizli gizli yürüyor bakın. Görüyor musunuz? Gizli gizli yürüyor. Arkasından biri de gelmiyor arkadaşlar. Neyse onu şöyle bir takip edelim ya. Bak bak bak, çalılıkların arasına bakıyor arkadaşlar. Çalılıkların arasına bakıyor. Orada bir şeyler arıyor ya. Acaba ne arıyor olabilir ki? Hmm, yoksa Catnap'i falan mı arıyor ya? Neyse biraz takip edelim arkadaşlar şöyle. Evet, Miss Delight. Seni takip ediyorum şu anda. Bakalım nereye gideceksin? Oyun parkına doğru gidecek arkadaşlar bence. Oyun parkında oyun oynayacak. Neyse onu takip edelim biz ya. Ben onu takip edelim arkadaşlar. Çok değişik, çok böyle manyak bir hareketleri var. Baksanıza. Manyak manyak hareketler yapıyor arkadaşlar. Şöyle şöyle yapıyor ya. Şöyle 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 yapıyor gördüğünüz gibi. Etrafa bakıyor. Oh! Oh bir de o Catnap! Catnap'le buluştu. Catnap'le buluştu. Vay be! Arkadaşlar Catnap'le buluştu bakın. O Catnap saldırıyor. Lan Catnap saldırma. Arkadaşlar Catnap Miss Delight'e saldırıyor. Yapma Catnap, ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar Catnap bakın Miss Delight'e saldırıyor. Aa, olamaz. Olamaz. Hayır. Arkadaşlar Catnap gördüğünüz gibi Miss Delight'e saldırıyor. Yapma Catnap. Arkadaşlar Catnap ne yapıyorsun sen? Bak bak Miss Delight de ona vuracak arkadaşlar bir tane şimdi. Hayır. Arkadaşlar Miss Delight'ı dövüyor ya Catnap. Ulan Catnap. Hayır yapma be. Arkadaşlar bir şey de yapamıyorum ki. Onları sadece şu an video çekebiliyorum. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Neyse bakın. Bak bak. Oo, Miss Delight de ona saldırıyor arkadaşlar. Miss Delight de ona saldırdı bakın. Catnap'i yere serdi. İşte bu. Hadi Miss Delight. Hadi Miss Delight. Hadi başarabilirsin bunu. Hadi arkadaşlar. Hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar Catnap gördüğünüz gibi yine Miss Delight'ı yere serdi. Onu öldürecek mi acaba? Yapma Catnap. Arkadaşlar Catnap saldıracak bak. Catnap yapma Catnap. Arkadaşlar Catnap saldıracak. Ha, bir şey yapmadı arkadaşlar sanırım ya. Bak bak bak. Oo, Miss Delight tam yumruk vuruyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Catnap onu imha etti. İmha. Bakın. Oh, bak bak arkadaşlar beni, beni fark ettiler sanırım. Bana bakıyorlar. Arkadaşlar beni, beni gördüler sanırım. Bir dakika. Hemen şöyle yukarı doğru bir çıkayım. Evet yukarı doğru kaçıyorum arkadaşlar. Sanırım beni gördüler. Beni görmüş olabilirler bu arada arkadaşlar. Bak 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 tekrardan savaşacaklar. Yoksa yoksa arkadaşlar bunlar bunlar bana mı saldıracak ya? Bunlar bana da saldırıyor olabilir arkadaşlar. Bakın bir yere doğru gidiyorlar. Nereye gidiyorlar acaba? Bir dakika bir dakika bunlar bir yere gidiyor. Arkadaşlar bunlar bir yere doğru gidiyor. Bunlar aa bak bak kavga ettiler, şimdi de arkadaş oldular, gördünüz mü? Daha yeni kavga ediyorlardı. Şimdi arkadaş oldular.
Ah bak arkadaşlar, Catnap bir şeyler yapıyor. Catnap ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar Miss Delight'e bir şeyler yapıyor ya. Ona bir şeyler yapıyor. Aa lan lan bana fırlatma. Lan lan arkadaşlar bize saldırıyorlar. Oğlum bize saldırmayın lan. Lan bize sal... What? Drone'um gitti. Arkadaşlar drone'umu bozdular. Olamaz. Catnap drone'uma bir şeyler fırlattı. Arkadaşlar Catnap drone'uma bir şeyler fırlattı gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey fırlattı ve drone'umu bozdu. Olamaz. Neyse arkadaşlar. Catnap'in bir tane animasyonu vardı arkadaşlar. Gelin onu izleyelim. Ondan sonra da drone'umu kurtarmaya gideceğim. Hadi gelin Miss Delight'ın animasyonlarını izleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi de Miss Delight'ın yani Poppy Playtime Chapter üçün animasyonlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu animasyonda Catnap var, Dog Day var, Huggy Wuggy var, Kissy Missy var, Mommy Long Legs var, Miss Delight var. Hepsi var arkadaşlar. Evet, şimdi hepsini teker teker animasyonlarını izleyeceğiz. Evet bakın. Oo. Arkadaşlar Catnap bayıldı. Evet, Squid Game versus. Poppy Playtime. Evet, Poppy Playtime versus. Squid Game. Bakalım kim kazanacak? Tabii ki de arkadaşlar Squid Game kazanır diyorum ben. Yani Squid Game. Aha beş dakikaları var. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Kırmızı ışık, yeşil ışık oyununu oynayacaklar. Bakın Miss Delight de orada arkadaşlar. Aha arkasını döndü. Evet, hareket etmeyin. Sakın hareket etmeyin. Hareket etmemeleri lazım arkadaşlar. Bakalım hareket eden biri var mı? Kimse hareket etmiyor. Çok iyi. Güzel. Kimse hareket etmiyor. Evet. Corona ko keep after me da. Evet arkadaşlar bak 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 bak. Bak bu çok hızlı hareket ediyor. Bu kesin ölecek arkadaşlar. Bak bu kesin ölecek. Bak çok hızlı hareket ediyor bu. Hayır. Hareket etmemesi lazım kesin. Hayır arkadaşlar. Miss Delight hareket ediyor. Miss Delight hareket etme. Ölecek arkadaşlar şimdi. Bam. Evet. Miss Delight öldü arkadaşlar. Oh no. Miss Delight öldü arkadaşlar. Bakalım. Oh, Huggy Wuggy koşmaya başlıyor arkadaşlar. Kesin Huggy Wuggy kırmızı çizgiyi geçecek. Oo, bu kırmızı çizgiyi geçti. Bakalım Huggy Wuggy de geçebilecek mi? Hadi Huggy Wuggy geçebilirsin. Arkadaşlar döndü. Evet bakalım kim hareket ediyor. Oo çok güzel. Kimse hareket etmiyor arkadaşlar. Evet tekrardan dönüyor. Corona ko kiki after me da. Evet arkadaşlar bakın. Catnap ve Dog Day koşuyor şu anda. Arkadaşlar bu da fil gördüğünüz gibi. Koştukça yer sallanıyor. Hayır Dog Day hareket etme. Dog Day niye hareket ediyorsun? Öldü. Hayır arkadaşlar Dog Day bakın kaçıyor. O füze geldi. Olamaz.
Arkadaşlar olamaz ki Dog Day ortadan ikiye bölündü. Ama bence hala yaşıyor olabilir. Evet, hala yaşıyor gördüğünüz gibi. Dog Day yaşıyor hala. Gördüğünüz gibi Dog Day hala yaşıyor arkadaşlar. Hayır, öldü. Şimdi öldürdü arkadaşlar Squid Game bebeği onu. Hadi bakalım, kırmızı kırmızı çizgiyi kim geçecek? Huggy Wuggy geçti. Evet. beş, dört, üç. Aa arkadaşlar Catnap çok üzgün ya. Dog Day öldü çünkü. Çok üzgün arkadaşlar. Fil de geçti. Hadi Catnap. üç, iki, bir. Olamaz. Catnap. Arkadaşlar. Catnap de mi ölecek yoksa? Olamaz. Catnap de vuruldu arkadaşlar. Catnap. Hayır Catnap. Catnap sanırım şu an arkadaşlar bakın vuruldu Catnap. Yaralı şu anda. Yaralandı. Yardım edin Poppy Playtime karakterlere, yardım edin. Catnap'i kurtarın dostum. Kurtarın hadi onu. Hayır. Reklam. Evet arkadaşlar, olamaz. Ne olacak bakalım. Hayır. Arkadaşlar ihanet ettiler ya. Bakın Miss Delight de öldü. Dog Day de öldü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi efsane Miss Delight videosuyla karşınızdaydım. Daha fazla Miss Delight hakkında videoların gelmesi, videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Şu an etrafımda çıkmış olan yeni videoları hemen tıklayarak izleyebilirsiniz. Buradaki yeni videoları tıklayın ve buradaki yeni videoları sakın kaçırmayın. Hemen izleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.